Evet, üçgende alanla ilgili bir sorumuz var. Hemen bakalım. Şekilde demiş. Bu şekilde oranlar verdiğimiz size ve alanlarını da verdiğimiz iki tane üçgen var. AEF alanına FCD alanının eşit BE uzunluğunun ne olduğunu bize soruyor. Şimdi hemen şunu hamle yapalım. BE'ye getirip ben burada şunu dersem eğer N artı 1 dersem AE uzunluğu ne demiş olacağım? Bu durumda N demiş olacağım. CD uzunluğuna getirip 2M dersek BC uzunluğu 3M demiş olacağız. Şimdi bize burada AEF'nin alanını verdiği için ben getirip bu alanı A demek istiyorum. FCD'nin alanı ne olmuş olacak bu durumda? A olmuş olacak. Bu tip sorularda sinüs alan formülünden gitmek bizim her zaman işimizi rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Çünkü mesela ben getirip şuradaki alana da B dersem ve buradaki açıya da alfa dersem hemen şu üçgenimize bir odaklanalım. A, B, C üçgenimize bir odaklandığımız zaman ne olacaktır burası? 1 bölü 2 çarpı şu kenar, yani aslında 2N artı 1 çarpı 3M çarpı sinüs alfanın alanı ne olacaktır? A artı B olacaktır diyoruz. Yine aynı şekilde 1 bölü 2 çarpı, şimdi artık BED'nin alanına bakıyoruz. Tamam mı? N artı 1 çarpı 5M çarpı sinüs alfada ne yapacaktır burada? Yine A artı B dediğimiz ifade yapacaktır. O zaman ben getirip bunu buna oranlarsam oranım ne gelecektir benim? Tabii ki 1 gelecektir diyorum. 1 bölü 2'ler birini götürsünler. Sinüs alfalar birini götürsünler. M'ler birini götürsünler. Geriye ne kaldı buradan? 6N artı 3 kaldı. Burada ne kaldı? 5N artı 5 kaldı. Eşittir. Ne olacaktır cevabımız? 1 olacaktır diyorum. Hemen 6N artı 3 eşittir 5N artı 5 yaptığımız zaman N eşittir 2 gelecektir buradan diyoruz. Benden BE uzunluğunu istemişti. Yani N artı 1'i istemişti. Cevabımız ne olacaktır? 3 olacaktır diyoruz. Yani bu tip sorularda sinüs alfaya gitmek her zaman işimizi kolaylaştıracaktır. Sinüs alan formülü diyorum.